Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDaay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi sevgili dostlar, en son bildiğiniz üzere bir dakika. Fransa'yı işgal ettik. Fransa'yı ele geçirdik. Fransa'dan vergi de almayalım diyeceğim. Onu almasak bile isyan devam ediyor. Ciddi anlamda 25 tur sürecek bir isyan dalgası olacağı söyleniyor. Bu şey diyor. Bizim dini anlayışımız altında da yaşamak istemiyorlarmış. Vergiler de etkili oluyormuş falan filan. Yani sonuç olarak burada bir isyan çıkacak. Öyle ya da böyle diyorlar. Şimdi bu ordumuz hazır. Şu gemiye bin ve şuraya transport yap bakalım.
Set sail! Jump to it and look lively. Heave away, boys, heave away.
Şimdi burada bir hile yapıyorum arkadaşlar ben. O hile de şudur. Onu da açıklayayım. Normalde benim bu üç ordum burada olsa, bu sınırda olsa oyun şöyle düşünüyor. Diyor ki Fransa'da ne kadar asker var? 1000 tane asker var. Ben bu 1000 tane askere göre 1000 tane düşman üreteyim. Ama bir tane mesela 500 tane askerim varsa 500 tane düşman üretiyor. Yani şu an ben sanki daha azmış gibi gösteriyorum. Şu an bana 3 tane düşman verecek. Eğer bu 3 ordumu çekseydim 5 tane düşman, 6 tane düşman verecekti. Ya ben aslında şu an düşman sayımı azaltıyorum ki bu isyanı bastırmak için. Bastırmayı düşünüyorum yani. Derdim o. Efendim yeni gemilerimiz gelmiş. Oo, tersanelerimizi de geliştirebiliyormuşuz. Bu gemiyi şuraya ekliyorum efendim. Bu da gel abi şuna bir gir. Sen buna gidiyorsun. Sen şuna gidiyorsun. Sen şuna gidiyorsun efendim. Çok güzel. Ve sen de şöyle geliyorsun. Sen de öyle geliyorsun efendim. Gelelim buraya. Hay hay sor, hay hay sor. Hay hay da hay hay. Sen kardeş şuraya geliyorsun. Sen de kardeş oraya gidiyorsun. Harika oldu. Şimdi şu tersanelerimizi bir geliştirelim. Bütün paramızı buraya harcasak biter herhalde. Her biri 10.800'e geliştiriliyor. Normalde sıradan bir devletin bunu geliştirmesi oldukça zor. Bir dakika lan. Buna gerek yok. Şunu yapalım. Hepsini geliştirdik ve 80.000 altın harcadık. İnanılmaz büyük bir rakam. Şu an yapacağımız tek şey nedir biliyor musunuz? Bu Fransa'daki isyanı bastırdıktan sonra Paris'teki isyanı. Şuradan aşağı inip bir şey alalım. İspanya'yı da alalım. Sonra küçük sömürge yaptığımız devletler vardı, özel devletler. Onları savaş ilan edip onların kellesini alalım ve bütün batıyı ele geçirmiş olalım. Diyor ki barış yapalım diyor ama sen bana diyor teknoloji ver diyor. Sana teknoloji vermem ama barış yaparım. Nasıl fikir? Güzel. İspanya ile barış yaptık. Fransa'da hala isyan durumu var. Yani isyanı bastıramayacağız tabii ki doğal olarak. Ancak şöyle bir şey olacak. Bu isyanı bastıramayacağız ama isyanı bastırabilecek, yani asıl isyan başlarında bastırabilecek kadar güçlü bir ordumuz var efendim. Neredesin? Şuraya gel.
Set sail. Orders, Captain.
Sen de şuraya gel.
Ship's orders.
Harika.
Fleet ready.
Mesela bir tane general yapsan Sir John Jervis varmış efendim. İngilizlerin de donanma şeyleri çok kuvvetli. Evet. Yapılacak pek bir şey kalmadı. Tur atlıyorum. Şimdi yaptığımız şeyleri aslında genel olarak şöyle bir açıklamak gerekir. İlk olarak Fransa çok güçlüydü. Kök söktürecekti. Fakat biz zayıf durumdaydık. Onları durdurabilecek kapasitedeydik. İlk önce şey yaptık. Sömürgelerimize sürekli gemiler yollayıp ekonomik gücümüzü arttırdık. Sonra az sayıdaki ordumuzla kuzeyde ve güneyde çeşitli şeyleri ele geçirip oralarda özerk devletler oluşturup o özerk devletlerin büyümesine yardımcı olduk. He, diyor ki ticaret yapalım diyor. Böyle ticaret yaparsan yap. Şu an ticaret yaptık ama şeyle Katalanlarla savaşları devam ediyor. Etsin bakalım. Ve Fransa'da evet 3 tane 2 tane şey isyan çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi bu isyanları hemen şöyle şuraya geleceğiz abi.
Forward! At the ready. March! More orders? At the ready.
Kaçtı. Kaçsın, önemli değil. O gidecek. O gidecek.
Forward! Ready and awaiting orders. And country. Yes, more orders?
Anything more?
Sir. Forward! At the ready.
Your Majesty.
Uy.
Victory! Men and awaiting orders.
Bu böyle.
Men! Make ready. Your orders, Your Majesty. Onwards! Make ready.
Bir tane kaldı. O bir tanesini de yok ettik mi isyan bitmiş olacak. Yani en azından düşüncemiz o yönde.
How may I be of service? Investigating target.
Bu sabotaj army ordunun çok hareket edememesini sağlıyor. Yani ordunun şeylerini kısıtladık.
Stealth is my cloak.
Destek birimlerine zarar veriyor. İşte yakıyor, makıyor, bir şeyler yapıyor. Böylece ordu yerinden çok hareket edemez hale geliyor. Sonra biz gidiyoruz kafasına çöküyoruz ordunun. <laughs> Bu da apayrı güzel, keyifli bir şey. Bundan basalım, şunlardan basalım. Bunları bastıkça şu topraklara geliriz efendim. 4 tane burada da şey var. Topçu birliğimiz var. Güzel. Şuraya bir tane çiftlik yeri kuralım. Buraları geliştirebiliriz. Çünkü artık isyancıların nereden geleceğini biliyoruz. İsyancıları bildiğimiz için de halletmesi kolay olacak. Bir tur atıyorum. Ya bu turun hızlı geçmesi çok hoşuma gidiyor ya. Empire'da bekliyorduk bir saat bitsin diye tur. Evet. Bayağı bir gemimiz çıktı yine. Şu gemiyi şuraya yönlendiriyoruz efendim. Burada da bayağı gemimiz olmuş.
Fleet ready.
Burada da bayağı gemimiz olmuş. Şöyle yapabiliriz.
Aye, sir.
Mesela şuradan şöyle bir bu kadar gemi 8 tane falan ediyor. Şuraya bir getirelim bakalım.
Underway.
Şunlar şuraya girsin.
Fleet ready.
Güzel. Seni kapayalım.
Destination ahoy.
Sen abi şuraya gel.
Aye, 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 sir.
Burada bitmek üzere.
Aye, aye, sir.
Aye, aye, sir. Aye, sir. Aye, sir. Aye, fleet ready.
Artık şu donanmaya kimse kafa tutamaz abi.
Aye, sir.
Donanmalarımız iyi oldu. Gerek yok ya bu kadara. Düşman donanma kalmadı. Evet, hepsini yaptık. Burayı da bitirdik. Şimdi son olarak şunu yok etmemiz lazım. Şuna bir vurgun yapalım. Temizleyelim. Evet, isyan bitmiştir. İsyanı bitirdik arkadaşlar. Şuraya da bir tane mutlu olsunlar diye kulüp kurduk. Burada içiyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Gizli sosyete gibi bir şey oluşturduk. Buradan aynı zamanda ajan da çıkıyor. Burayı halletmiş olduk. Hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz. Hala askerimi çekersem isyan çıkabilir, evet. Ama askerimi çekmeyeceğim. Öyle bir şey olmayacak. Arthur Weasley'i yolluyorum efendim. Buraya bir tane birlik koyuyorum. Oy, hala isyan durumu olabilir diyor. Şöyle yapalım. Ne kadar sürede isyan bitecekmiş? 22 tur. 5-10 tur sonra ciddi anlamda azalacak efendim. Buradan aşağı ineceğiz. Ve İspanya'ya çökeceğiz. Hedefimiz bu. Bir dakika, bunlar bizim hala korumamız altında mı? Evet. Aslında şurayı temizleyebilirdik ama ilk İspanya'yı temizlemek daha makul geliyor. Eski dosttan pek düşman olmuyor. Sürekli zırt pırt isyan edecek, problemler çıkaracak. Bunun olmasındansa gidelim kafasına çökelim, alalım abi. Burada yeni bir iskelemiz oluşmuş. İskelemizi geliştirdik. Yeni gemiler çıkmış. Bu gemileri şu abimize kattık.
Aye, sir.
Askerlerimiz oluştu. O askerleri şuraya ekledik.
By the left, march!
Buraya bir tane de komutan atayalım mı? Mesela kim atayalım? Drill Master varmış. At sürücülerinin efendisi varmış. Topçu yok mu topçu ya? Infantry, tamam. Bu piyadelerin komutanıymış bu adam. John Sherbrooke demiş. Ama şaşıymış galiba.
Your Majesty?
Evet, şu tarafa doğru ilerleyelim. Önce şu şehri alalım. Dur bir dakika, savaş ilan etmeden önce şuraya iyice gelelim. İyice yaklaşalım dibine. Maymun gizli gelmeli. Falan. Bir tane Netflix belgeseli var, orada maymunlar böyle saldırıya geçtiği zaman gizli gizli gidiyorlar gidiyorlar.
Making camp.
Sonra bir anda saldırıya geçiyorlar.
Harvesting supplies.
Evet, bunlar zaten gidiyor demiştik. Şu şuraya ekleyelim.
Ready.
Oy, fullendi la. Buraya bir tane daha gelse tamam.
Ready for action.
Aye, aye, sir. Orders, Captain.
Buradan da bir 5 tanesini de şuraya çekebiliriz aslında. Nereye çekelim biliyor musun? Şuraya.
Ship's orders.
Evet. 10 tanesini, pardon özür dilerim.
Orders, Captain.
10 tane burada, 10 tane orada olsun.
Anchor.
Yarı yarıya şey yapalım.
Yes, my lord.
Yer değiştirelim. Şimdi abi sen de şuraya gel ya.
Officer on deck.
Düşmanımız kalmadı sayılır.
Officer on deck.
Senden şöyle 4 tane daha şuraya gelsin.
Aye, aye, sir.
Burayı, şuraları falan da alalım.
Ship's orders.
Burası neymiş? Tunus. Tunus falan da alalım. Yavaş yavaş böyle emcükle emcükle gidelim buraları. Gemilerimizin şeyini gösteriyor. Fransa'daki isyanı bastırdık. Daha sonra Paris'teki isyanı bastırdık. Artık Fransız toprakları da bizim oldu. Geriye kalan birkaç tane küçük Fransız bölgesi kaldı ama onların da pek bir önemi yok arkadaşlar, sevgili dostlar.
How can I be of service?
Onlar da nerede biliyor musunuz? Bir tanesi şurada. Vadide geçişteki bir yerde. Bir de Hanover Fransızların elinde kaldı. Tabii başlarında Napolyon olduğu için uzun bir süre direnecek. Ama bizim için etkisiz eleman haline geldikleri için çok da bir önemleri yok bizim açımızdan, bizden yana diyelim.
At the ready. By the left.
Şu İspanya'yı da alacağım ve bu işi bitirmiş sayacağım kendimce, kendi açımdan.
Ready and awaiting orders. Army! Ready and awaiting harvesting supplies. My lord. Troops! Army! Forward! Halt!
Şuraya çekelim.
Forwards! Halt! March!
Buradan birlik basmıyor musun sen ya?
More orders?
Basıyormuş. Sen 4 tane bas. Tamam, 4 tane buraya ekleyince ne oluyor?
My lord?
Bir tane şuraya 3, 7 tane de şuradan bassın. Buradan daha hızlı basılıyor çünkü. Buradan hemen hızlıca buraya ekleriz. Buradaki orduyu da aşağı kaydırırız. Hadi orayı da alalım. Çok güzel. Bir sömürge daha elde ettik. Orayı da fulllemiş olduk. Şunları da yerleştirmiş olduk. İyi oldu be. Deniz hakimiyeti İngilizler için hayati önem taşıyor. Denizde kazanamazsa hiçbir şey yapamıyor. Her port bu işgal ettiğimiz yerde gördüğünüz gibi bakın burada mesela bu daha full değil.
Make ready.
Mesela fulllere bakalım. Mesela şurada full var. 2700 ya. Bunun 1400'ünü falan bunlar alıyor. Yani yaklaşık 2 tane portu ele geçirmeniz bir tane tam donanımlı ordu anlamına geliyor. Her iki port bir ordu olduğunu düşünecek olursak şurada şu an iki orduyu doyuracak kadar para var. Bir de şurada, iki de buradan gelse şehirlerden, ticaretten ve şeylerden gelen para da var. Yani şuradan bakabiliriz. Bakın 14.000 vergilerden geliyor. 39.000 ticaretten geliyor. Ama bu ticarette şey de dahil.
Gemilerimizin olduğu kısımlar da dahil 22.000 askerlere 13.000 de gemi muhabbetine veriyoruz. Bir de şehri koruyan 121 altın veriyormuşuz. O neymiş onu anlayamadım. Ve toplamda 35.000 giderimiz olmasına rağmen 22.000 kazancımız oluyor. Çok iyi bir rakam bu. Hiç savaştığımız adam kalmadı. Bir sürü müttefikimiz var. Herkese ticaret yapıyoruz ve korumamız altında 4 tane ülke var. Şimdi arkadaşlar bu orduları şuraya yığacağız.
Ready and awaiting orders. At the ready.
Gördüğünüz gibi.
Waiting for orders.
Yes.
Anything more?
Yığdık mı? Gelecek tur bindireceğiz. Saldırıya geçeriz gelecek tur. Güzel. Şu orduyu da çekebiliriz. 5 tane ordu iyidir. Ve yani bu oyunda aslında burada bir final yapabiliriz.
Troops,
Şimdi bu oyundaki en önemli düşman Fransa arkadaşlar. Fransa 1, diğer herkes 1. Fransa'ysan üzülmelisin, tüm dünya sana düşmandır. Diğer ülkelerden biriysen korkmalısın çünkü karşında Fransa vardır falan. Hani böyle bir oyundaki durumları bu. Çok güçlüler. Yeni gemilerimiz gelmiş. Burada şimdi size birazcık aslında genel haritada nasıl bir strateji, Fransa diyorum, İngiltere nasıl bir strateji uygulayacağınızı göstermeye çalıştım bu serimde. Fransa ne yapabilirdi bize karşı mesela? Very Hard'da falan oynasaydık, çok zor da oynasaydık. Öyle de oynadığım oldu. Biraz daha direniyor ama yine kaybediyor. Fransa burada kaybetmeye mahkum çünkü Fransa'nın gerçek tarihte de asıl savaşı Avusturya, ondan sonra da Rusya'yla olmuştu. Tabii kuzeydeki Cermen devletleriyle de bazı savaşlara girişmişti ama gerçekten sonunu bitiren yine İngiltere oldu diyebiliriz. Waterloo Savaşı'ydı yanlış hatırlamıyorsam. O savaş sonunu getiren savaşlardan biri oldu. Fransa her taraftan darbe yiyerek kaybediyor. Yani birebir de herkesi dövebiliyor ama İkinci Dünya Savaşı Almanya'sında da benzer bir durum var. Birebir de alabiliyor ama hatta 2'ye 1, 3'e 1 bile alabiliyor ama herkes birden toplanınca Fransa'nın pek de bir gücü etkisi kalmıyor. Bir yerden sonra çok güçlü bir ordu. Bütün orduları çok güçlü ama gördüğünüz gibi ben hiçbir zaman birebir ordu karşılaştırmadım. Eğer 1 vs 1 at dersen senin İngiliz ordusuyla ya da başka bir devlet oynuyorsanız Fransız ordusuyla birebir at dersen garanti kaybediyorsun. Sakın böyle bir şey yapmayın. 2 ordu, 3 ordu, full donanım orduyu ancak bir tane Fransız ordusunu yenecek şekilde oyunu tasarlamışlar, dizayn etmişler. Bu oyunun da olayı bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu ara hiç cephe savaşları Empire'da da burada da ya girmedim. Çünkü cephe savaşlarına girmeden, yani savaşa daha girmeden savaşı kazanmak hoşuma giden kısım. Bir de biraz tabii kolay da oynadığımız için karşımıza çok fazla ordu yok. Stratejileri de çok kuvvetli olmayacağı için böyle bir yöntem, böyle bir tarz denedim. Böyle hikayeyi bu şekilde size sunmaya çalıştım. Avrupa tarihiyle ilgili biraz konuştuk. Yalan yanlış neyse işte bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım.
Tekrardan oldukça eski bir oyun olmasına rağmen Napolyon'u biraz guilty pleasure'ım olarak size sundum. Umarım bu seriden siz de zevk almışsınızdır. Burada seriyi bitiriyorum. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse, like alırsa, çok izlenirse, beğenilirse önümüzdeki dönemlerde, zamanlarda yeni Napolyon serileri çekerim. Napolyon Total War serileri çekmeyi isterim, arzu ederim. Ama tabii ki eski bir oyun, izleyicisi de çok olduğunu zannetmiyorum. Onun için çok izleneceğini de açıkçası zannetmiyorum. Ama çok zevk aldığım, keyif aldığım bir oyun olduğu için şöyle bir tur atalım istedim. Ayrıca yani YouTube kütüphanemde de oyun içerikleri anlamında da bir oyunu daha listeye yazmak hoşuma gitti. <laughs> İşin gerçeği. Yeni oyunlarla devam edeceğiz. Belki yeni Total War seriyle devam edebiliriz. Yeni aksiyon, FPS ya da third person oyunlarla devam edebiliriz. Bilmiyorum. Gidişat nasıl olacak? Aklıma gelen oyunlara denk geldikçe, ya bu oyun keyiflidir dedikçe girip oynayıp sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım, tekrardan söylüyorum, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp yorum yaparsanız hikayeyle gidişatı ile ilgili fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videomu burada bitiriyorum. Görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize iyi bakın.